Edmonton Fore Street üzerinde bulunan Niw Furniture yenilenen showroomuyla göz kamaştırıyor efendim. Kapıdan içeri adım attığınızda modern çizgisiyle öne çıkan mobilyaları alıcılarına farklı bir deneyim sunuyor. Programımıza özel indirimli ürünleri ve fırsatları şimdi ekranlara getiriyoruz. Efendim Edmonton Fore Street üzerinde bulunan Niw Furniture mobilya mağazasına geldik. Yanımızda da yöneticilerinden Bülent Şahin var. Şimdi Bülent Bey, biz geçtiğimiz dönem burayı ziyaret etmiştik. Bugün buraya geldiğimde gördüm ki aslında birbirinden farklı birçok mobilyayı yine buradaki Londra'da sizin müşterilerinize sunmak için showroom'unuza koymuşsunuz. Onun dışında yine minimal çizgilerde luxury design dediğimiz lüks design ürünleri de görüyorum. Şu an bu röportajı yaptığımız yemek masası da keza içeride yine farklı yemek masaları mevcut. Onun dışında TV ünitelerinde yine farklı dokunuşlar görüyorum. Niw Furniture 2 sene oldu mu? Ne kadar oldu?
1,5 yıldır buradayız.
1,5 yıldır buradasınız, evet.
Evet, sürekli yeni ürünler katmaya çalışıyoruz bünyemize. Tabii ki bu süreç içerisinde kullandığımız her ürünü özenle seçiyoruz. Şu an kişiye özel TV üniteleri yapıyoruz evlere. Hem salonunuza uygun hem antrenize uygun vestiyer olarak ya da işte şömineli TV üniteleri, camlı TV üniteler, evin her türlü duvarına bunu uygulayabiliyoruz. Kullandığımız ürünler piyasadakilerinden çok daha farklı. Şu an mevcutta gördüklerimiz artık piyasada oluşmaya başlayan şeyler ama bizde luxury dediğimiz lake boyalı, geçmeli, lambri tarzında ürünleri, arka planda da mermer görünümlü her türlü materyali kullanabiliyoruz. Onun haricinde kampanyalarımız var bu süre zarfında yapmış olduğumuz. Yani buraya gelen müşterilerimiz her bütçeye uygun ürün bulabilir.
Evet.
Yani şu an bir ürünümüzü, yatak odası takımını normal fiyatı 3895 olan ürünü 1999 pound'dan şu an müşterilerimize hemen teslim olarak verebiliyoruz.
Yani %50 indirim mevcut.
Evet, şu an %50 indirim mevcut. Ayrıca yine bir kampanyalı ürünümüz var. İngiltere'deki evler malum biliyoruz küçük. Bunun için de oval masa, yuvarlak masa, açıldığında oval olabilen, açılıp kapanabilen 4 sandalyeyle olan masamızı normal fiyatı 1795, hemen teslimat 1295'e indirdik. Bir diğer kampanyalı ürünümüz de köşe koltuk takımı.
Roma köşe koltuk takımı normal fiyatı 3975. Hemen al götür 1999 pound. Bunları da Londra Aktüel izleyicilerine özel olarak yaptık. Yani bir ay süresince gelen müşterilerimize bu indirimleri uygulayacağız. Ayrıca yine sürpriz hediyelerimiz de var. Display'den sattığımız ürünlerimiz var. Bu kattaki ürünlerimiz daha böyle luxury, modern. Alt katta da ayrıca daha klasik tarzda olan çekyat grupları, avantgard ürünlerimiz mevcut. 90'lık yataktan 2 metrelik yatağa kadar, 2'ye 2 yatağa kadar evlerinize uygun yatak yapıyoruz ayrıca.
Evet. Devam etmeden kampanyalara tekrar değinelim. Şu an bulunduğumuz tabii ki bu mevsim ilkbahardayız. Yenilenme dönemi. Herkes bakıyorum bir şekilde ya evini inşaata götürüyor ya da evindeki eşyaları yeniliyor. Yaz da geliyor. O yüzden biz de programda bizi izleyen izleyicilerimize farklı alternatifler sunuyoruz. Yani buraya geldiğimizde de görüyorum ki bu alternatifleri bulabilecekleri bir mağaza yapmışsınız. Şimdi dilerseniz böyle adım adım ilerleyelim. Birçok farklı şeyden bahsettiniz ama özellikle bu TV ünitelerindeki farklı dokunuşlar, LED ışıklarla beraber evlerinin durumuna göre hem çizim yaparak da onlara sonrasında ürünlerin evde nasıl duracağına kadar birçok farklı hizmet sunuyorsunuz. Birazcık buna değinelim isterseniz.
Evet, müşterilerimiz ev inşaatlarını devam ettirdiği sırada bize uğrarlarsa evlerindeki kullanacakları TV ünitelerini biz onların 3 boyutlu görüntülerini hazırlayarak LED ışıklı, şömineli ya da lake boyalı, lambirili olarak yapabiliyoruz. Bunu da hemen bir gün içerisinde kendilerine ulaştırabiliriz. Kendileri de canlı olarak görmüş olabilirler evde duvarında nasıl duracağıyla ilgili. Ayrıca aynı şeyi antre içinde yapabiliyoruz. Antredeki vestiyeri aynalı, askılı, çekmeceli, ışıklı, ledli olarak bunları da tasarımını yapıyoruz.
Evet. Evin durumuna göre, rengine göre, mobilyasına göre bunları ayarlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda dikkatimi çeken diğer bir şey de mermer görünümlü bu uygulama. Sanırım bu da mermere baktığımızda daha uygun maliyeti oluyor, değil mi?
Uygunluğu bir yana ayrıca hafif olması uygulamasını kolaylaştırıyor müşterilerimiz için de. Sonuçta bu ülkedeki daha doğrusu evler duvarları mermer uygulamaya müsait değil. Çok ağır bir malzeme. Tehlikeli olabiliyor.
Kaldırmaz yani duvarlar.
Evet, şimdi bir de oraya televizyon asılıyor. Şimdi bu uygulamamızda her renkte mermer görünümlü panellerimiz mevcut. Bunları daha rahat bir şekilde uygulayabiliyoruz.
Kesinlikle farklı tarzda birçok farklı mobilya da görüyorum. Özellikle biraz önce şimdi kampanyadan bahsettiğiniz bu köşe koltuğu mesela açılabilir, yatak olabilme özelliği var ama onun dışında bu kampanyadaki ürün yarı yarıya alabilecekler. Ama onun dışında hemen diğer tarafında da görüyorum mesela farklı bir mobilya, ortasında sehpası var. Burada arkamda bulunan bu mesela koltuk takımı yine Özel bir ürün.
Evet, hepsi opsiyonel ayrıca. Buradaki bütün ürünlerin hem köşe hem 3-2-1 takımları mevcut. Kampanyalı yaptığımız ürün lüks ürün. Yani klasik kanepe tarzında görünen bir ürün değil. O yüzden fiyat olarak çok uygun. Buradaki arkanızdaki ürün de yastık kullanmaya gerek olmadan kolları hareketli, sırtları geriye gidiyor. Bu grubun relaksı, köşe grubu hepsi mevcut.
Evet, şimdi açılabilir, kapanabilir yemek masası bu. Ama onun dışında yine özel bir yemek masası da mevcut.
Evet, bu ürünümüz tamamen handmade, el yapımı, ceviz kaplama, Amerikan cevizi, meşe. Buradaki altı rengi yapabiliyoruz.
Evet.
Özellikle tamamen elde yapılıyor. Küçük bir atölyemizde özenle hazırlanıyor. İsteğe göre de bazılarının ölçülerinde oynayabiliyoruz.
Evet, süper. Özel yemek masası.
Epoksi özel yemek masamız var, ışıklı. İçinde tuz taşı var. Yaklaşık ağırlığı 140-150 kilo civarında bir masa. Onu da ölçümlendirmesini özel olarak yapıyoruz. Yani dilerseniz 6 kişilik, dilerseniz 16 kişilik, 20 kişilik boyutunda yapabiliyoruz. Ona göre de sandalyesini de hazırlayabiliyoruz. Özel kumaştan, leke tutmayan kumaştan yapıyoruz. Koltuklarımıza değinmek istiyorum. Koltuklarımızda leke tutmaz kumaşlar kullanıyoruz. Ayrıca bizim kullandığımız ağaç iskelet tamamen kayın ağacı ya da gürgen ağacından yapılıyor. Yani biz bile montaj esnasında ekipler matkabın ucunu eğildiğini kaç defa söylüyorlar. O kadar ki serttir. Kullandığımız süngerler 35 density ayrıca yoğunlukta. İsteğe göre de sertlik oranını ayarlayabiliyoruz. Artık yeni trend yumuşak ve soft ürünler kullanılıyor.
Evet.
Ayrıca kedi dostu kumaşlarımız var. Yani yaklaşık 25 ayrı pati dostu, yani kedilerimiz koltuklarımıza zarar vermeyecek. 25 ayrı renkte bu kumaşlar da mevcut. Her isteğe göre yapabiliyoruz.
Harika. Vallahi müthiş bilgiler. Keşke zamanımız olsa biraz daha konuşsak. Tabii bunların yanı sıra alt katta da yine bütçeye uygun farklı ürünler de mevcut. Mutlaka Fore Street üzerinde bulunan bu mağazayı ziyaret edin derim. Bülent Bey'in bahsettiği aslında bu kampanyalardan da yararlanabilirler. 3 farklı kampanyadan bahsettiniz değil mi?
Evet.
Bu 3 farklı kampanya nedir tam olarak bir daha?
Gel al götür diyelim. Yatak odası, yemek masası ve koltuk grubu olarak köşe koltuk takımımız 1999 pound, yemek masamız 4 sandalye 1275 pound, yatak odası dolabı 160'lık baza başlık, 2 adet komodini ve şifonyeri 1999 pound.
Yani bu üç ürünü %50 indirimle alabilirler.
Evet.
Çok teşekkür ederiz Bülent Bey. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.